Arkadaşlar, bugün çok eski bir tarifle karşınızdayım. Soğan çorbası yapacağım. Bu geleneksel bir Fransız yemeği, yani çorbası. Şimdi size malzemelerimi sayacağım. Tereyağım var, unum var, 3 orta boy soğanım var, biraz peynirim var üzeri için. Bir de biraz yeşilliğim var. Sarımsak, taze sarımsak, maydanoz. Beyaz ekmeğimiz var, zeytinyağımız var, tuz, karabiber. Bütün çorbanın malzemeleri bu kadar. Şimdi arkadaşlar, ilk önce ekmeğimizi keselim. Çünkü ekmeğimizi fırında kurutacağız. Arkadaşlar, şimdi 6 dilim ekmek kestim. Bu bize yeterli. Şunu kaldırayım hemen. Şu kadar. Bunları şimdi fırına atacağım. Fırında kurutacağım. Soğanlarımızı soyalım. Şöyle bir kabın içine. Açıyoruz altını. Şimdi soğanımızı dökelim. Soğan çorbamızı. Soğanlarımız birazcık daha pişsin. Şöyle iyicene. Sonra ununu koyacağım. Sağlıklı olan bütün yemekleri yapıyoruz biz. Hangi ülkenin olursa olsun.
Şimdi arkadaşlar bu aşamada unumuzu koyacağız. 1,5 kaşık kadar unumuz vardı. Hemen şunu döküyorum. Unumuzu birazcık kavuruyoruz ki un kokusu olmasın. Hangi un isterseniz onu koyun. Ben farklı bir un koyuyorum. Kara buğday unu koydum. Şöyle kokusu bir gitsin. Vallahi mis gibi soğan koktu. Soğan sevmeyenler bakmasın diyeceğim. Ama gerçekten nefis koktu. Bu ekmeklerin üzerine çok az böyle çok hafif zeytinyağı gezdiriyorum ben. Hani olmasa da olur. Ama çok az böyle, çok az derken birisine biraz fazla geçti. Şimdi hemen bunu ben fırına atıyorum. Şimdi bulyonlarımı atıyorum. Biraz eridiler bulyonlar tabii. Şöyle hemen. Suyumu getireyim. Suyumuzu da dökelim. Şöyle kısık ateşte demlenerek pişsin. Şimdi ben bunu karabiber ve tuzunu atacağım. Çorbamı getirdim. İyice bir karıştırayım. Birazcık tuz. Biraz karabiber. Karabiber, benim renkli karabiberlerim vardı. Beyaz karabiberim yoktu. Zaten onu seçmek de istemedim içinden. Fakat isterseniz siz beyaz karabiber de kullanabilirsiniz böyle. Çorbamızın rengi dönmesin diye. Şöyle iyice karıştırayım. Çorbamız pişti şimdi.
Gerçekten soğan sevenler için harika bir şey. Ekmeklerimiz böyle kıtır ekmek oldu. Şimdi ben bunların üzerine şöyle açılın. Elim yanmasın. Şöyle. Yanacağım diye korkuyorum. Ekmeklerimiz üzerine biraz sarımsak sürüyoruz. Şöyle sarımsağı ikiye bölün. Şu şekilde. İsterseniz iki tarafına sürün. Çok seviyorsanız. Sonra böyle elim yanıyor bu arada tabii. Ne demiştik? Emeksiz yemek olmuyor. Biraz yanacak tabii. Taştan gel. Şöyle bırakayım. Başlı başına bu şu bile çok güzel. İnanın o kadar güzel kokuyor ki. O kadar mis kokuyor ki. Soğan sarımsak sevenler buraya. Şunlar kalsın. Hiçbir şey atmıyoruz. Tamam, soğumuş. Bunu hemen kenara alıyorum. Şimdi şu şekilde arkadaşlar ekmeklerimizi bırakıyoruz. Mis kokuyor gerçekten. Yani soğan sevenler, sarımsak sevenler için harika bir tarif. Harika bir geleneksel yemek. Bir çorba. Hele de kış günleri için mutlaka antibiyotik görevini gören şahane bir tarif. Hep Canan hocamı anıyorum. Canan hocam soğan, sarımsak yıllardan beri anlatıyor. O yüzden onu her videomda sevgiyle anıyorum. Doğru bir Doğru bir hekim, gerçek bir hekim, halk sağlığını düşünen bir hekim. Bunların hepsini de bırakalım şöyle. Sonracıma bunları fırına vereceğiz şimdi. Böyle üzerine birazcık eriteceğiz. Şu şekilde oldu. Elim yandı. Arkadaşlar bu şekilde çok güzel kızardı. Hemen şöyle getireyim. Aman. Şimdi bunu ben birazcık böyle taze sarımsak ve maydanozla şöyle süslemek istiyorum. Yani süsleme diyoruz ama bunlar da hepsi biliyorsunuz. Sonuçta yeşillik, doğal, güzel. Bunlar da benim balkondan. Gördüğünüz gibi çok kolay bir çorba. Sevgili izleyenler, kanalımı izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Eğer ki videolarımı beğeniyorsanız zilin sesini açmayı unutmayın. Yani zili titreşim haline getirin. O zaman bildirimler size de gelecek. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sağlıklı kalın diyorum. Doğal ürünlerle, gerçek yiyeceklerle kalın diyorum. Görüşmek üzere.